Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyordum arkadaşlar. Bir kaza geçirdim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ilk elden bakalım ne çıkacak. Yani umduğum gibi bir şey değil ama güzel yani, işe yarar. Kullanırım. Yani. Arkadaşlar bu arada maçın başında söylemedim. üç iki bir totemini yapacağız. Evet, iki tane bundan açacağız. Bakalım tutacak mı arkadaşlar? Yani. Evet, açıyoruz. Bakıyoruz ne geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz hep yakın şeyler düşüyor. Bakalım premium sandık ne çıkacak? Yani normal sandıklar daha iyiydi bence. Evet. Bir üçlü daha yapacağız. Evet, bugün gümüş paraya doyacağız sanırım. Yine gümüş. Bunda da gümüş çıkarsa. Ah, keşke gümüş çıksaydı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hiçbir şey çıkmıyor. Bugün biraz işler kesat sanırım. Ama zorlayacağım arkadaşlar. Güzel bir şey çıkartmaya başlayacağım bugün. Evet, devam edelim kaldığımız yerden. Arkadaşlar gümüş paradan başka bir şey çıkmıyor ya. Farklı bir totem mi uygulasak diye düşünüyorum şu an. Ya bunlar güzel şeyler aslında ama kalıcı şeyler. Benim işime yaramaz. O Royal Pass'ta yükselttik, güzel oldu. Yani işe yarayacak fazla bir şey çıkmadı şimdi doğrusu. Bakalım. Ah, hadi be, hadi be, zorluyor ya. Resmen direkten dönüyor. Evet, evet, hiçbir şey çıkmadı. Evet, devam edelim. Evet, devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Zorlayacağız arkadaşlar bugün. Tam anlamıyla. Güzel bir şeyler başaracağız yani.
Gümüş. Yok, yok yani hiçbir şey yok bugün ya. Bugün en çok Royal Pass'ıma yaradı sanırım. Başka hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Yine bir onu mu denesek? Aynen. Yine hiçbir şey çıkmadı. Yani niye böyle oluyor bilmiyorum. Normalde bu zamana kadar bir şeyler atması lazımdı ama. Bir onu da atalım hadi. Evet. Bunda sanırım bir şeyler olacak. Beklettik. O kadar. Hadi belki çıkmadı. Hadi ulan hiçbir şey çıkmadı ya. Yani. Arkadaşlar farkındaysanız hep yakın şeyler. Ama yine de atmıyor. Ama zorlayacağız tabi, vazgeçmeyeceğiz. Çıkana kadar devam. Bugün P U B G'den bir şeyler alacağım yani. P U B G diyor ki ne alırsın ha? Evet, devam edelim. Hadi hadi hadi. Hadi güzel bir şeyler. Yine vermedi. P U B G'de bugün bozulacağız. Totemden de bir şey kalmadı arkadaşlar. Çıkmaya çıkmaya sinir oldum iyice. Totem de yarı kesildi. Ama çıkaracağım yani, eminim. Çıkarmadan da bırakmayacağım. Çıksa da devam edeceğim. Bugün inatla sonuna kadar gideceğim yani. Bütün kutularımı harcayacağım.
Evet. Ah, yine. İyi arkadaşlar, hiç yoktan iyidir. Yani ne varsa altın sandıkta var. Devam edelim. Bakalım ne olacak. Gönder gitsin. Bunlarla bir onu açalım ya. Evet, heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. İlk adım atmış sayıldık bombayla. Daha doğrusu sis bombasıyla. Evet, gelmedi. Hadi hadi. Gelmedi arkadaşlar. Denemeye devam. İyice sinir oldum yani, çok felaketim şu an. Ama yılmak yok. Yola devam. Gümüş, gümüş, gümüş. Ben yine gümüş. Bu Elpas da bu arada bayağı bir ilerledi. Hiç yoktan iyidir yani. Evet, bir onu da atalım. Hadi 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 ver bir şeyler. Yani arkadaşlar ne verirse altın sandıktan veriyor. Daha doğrusu premium'da.
Bakalım ne olacak bu gidişte. Bir şey alamadan gideceğiz sanırım ama. Ya V S S yemiş normal bir yerde süreli veriyor. Böyle bir şey görmedim ya. İyi çoktan V S S almış olduk arkadaşlar. Pazar değeri bin G olması lazım. Evet, yine altı yüzmüş. Evet, bakalım bunda ne verecek? Ne verdi? Arkadaşlar hep ıskalıyoruz ama tutturacağım eminim. Evet, son atışlarımızı yapıyoruz artık yavaş yavaş. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz heyecanla. Evet. Arkadaşlar kısa günün kârı diyelim bunun için. Evet, devam ediyoruz. Evet, ne çıktı? Karakterim kız olsa iyi bir şey aslında ama. Evet. Bu arada bayağı bir R P kastık. Çok da güzel oldu aslında. Alabildiğimiz her şeyi alalım arkadaşlar. İşime yarayacak her şeyi alacağım ve bugün tamamıyla basacağım. İflas da verebilirim. Arkadaşlar şunları bir birleştirelim. Elimizdeki şeyleri bir toplayalım bakalım ne çıkacak. Daha ne kadar basabileceğiz. Evet. Bu kadar sanırım. Son hamlelerimiz, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar, videomuza da değer. Güzel de bir video yapmış oluruz. Evet, basalım.
Bugün gerçekten bayağı bir gümüş para çıktı arkadaşlar. Caminin önünde de atmayı düşünüyorum bunları. Yani gümüş para gümüş para sabahtan beri hiçbir şey vermediler ya. Evet. Hayır. Hadi. Yani arkadaşlar gerçekten değmedi bu video için ama sonunda bir kıyafet çıktı. Videoya yakışmadı. Fakat P U B G ne yapalım? Bu kadar verdi. R P'mizi kasmış olduk bu arada. Bu sezonda herhalde bir şeyler yapacağız. Evet hadi. Son hamlelerimiz. Evet arkadaşlar. Resmen Royal Pass'ı bitirdik. Yani zaten elli var, yedisini tane de burada yapmış olduk. Arkadaşlar aslında ilk başta bir totem yapmayı düşündüm. Fakat totemimiz işe yaramadı. Farklı bir totem bulmayı deneyeceğim ve bulduktan sonra size çok güzel bir video atacağım. Kısa günün kârı bir elbise çıkartabildik. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. İnşallah ileride daha güzel videolarda sizinle birlikte buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.